Tam diyete gireceğim. Karşıma çıkan videoya bakın ya. Bu bana yapılır mı? Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor sonuçta. Yapalım bari. Bu tür iç rahatlatıcı bahaneleriniz varsa yorumlara bekliyorum canlarım. İki yumurta kırmakla başlıyoruz. Bir dakika. Bu bir. Bu da iki. Yumurtalar da kocamanmış. Sonra 4 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 2, 3, bu da 4. Bunları güzelce çırpalım. Sonra bir çimdik tuz ekliyormuşuz. Yes. Ve bir çeyrek kadar sıvı yağ diyor. Bu kadar yeter. Ve bir su bardağı süt. 2 su bardağı un. Bu bir. Bu da iki. Bir paket kabartma tozu. Yes. Bir paket de vanilya. Ay harika oldu. Waffle makinemi çıkarttım, ısınıyor. Hamurumdan alıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi kapatalım. Pişti. Ay çok güzel görünüyor. De bu ses ne? Hemen çikolatamızı sürüyorum. Çilek ve muz koydum. Şimdi biraz da frambuaz koyacağım. Ve işte bitti. Harika görünmüyor mu? Sıra geldi tadım vaktine. İnanılmaz sabırsızlanıyorum. Ne tarafından yesem? Dur, çilekli tarafından yiyeceğim. Oha, çok güzel pişmiş bu arada. Bakın hamuruna. Bismillahirrahmanirrahim. Denemeyen bin pişman.